Turşu kurulumu videosuyla geldim arkadaşlar. Bir baktım ki sarımsakları ayıklamış bizimkiler, hazır etmiş bile. Bu sarımsaklardan biraz ayırdım. Kendime eve götüreceğim buzluğa koymak için, pratik oluyor. Bunlar çok zaten turşuya. Turşu malzememizi annem almıştı. Hazır etmiş hepsini. Birazdan yıkayacağız sizlerle birlikte. Bakalım neler almış. Kelek, acur, salatalık, domates, lahana, acı biber, havuç, fasulye hepsi var vallahi. Mis gibi karışık bir turşu olacak bunlar. Beni izlerken umarım sıkılmıyorsunuzdur. Ben sizler için bu videoları çekerken çok eğleniyorum gerçekten. Şimdi annemle ne var ne yok güzelce ne yıkıyoruz. Tabii keleğin tadına bakayım dedim ama acı çıktı. Bu görüntü için hepinizden özür diliyorum. Doğal halimizi sizlerle paylaşmayı seviyorum. Ne yapayım? Bütün malzemelerimizi yıkadık, doğradık arkadaşlar. Domatesleri deldik, kelekleri deldik. İçerisine güzel su çeksin, tadı güzel olsun diye püf noktası arkadaşlar. Şimdi gelelim kurulumuna. İlk önce limon tuzunu ekliyoruz. Bütün malzemeleri yerleştirdikten sonra aldığı kadar su ve bir bardak sirke. 3-4 kaşık da tuz koyduk mu tamamdır.